Herkese merhaba. Eğer videolarımdan birine ilk defa denk geldiyseniz ismim Berfu. Bu videoda size daha önce kutu açılışını ve malzeme tanıtımını yaptığım Cricut Maker cihazının kurulumunu ve test kesimini anlatıyorum. Öncelikle cihaz kurulumu aşamaları için www.cricut.com/setup adresine giriyoruz. Hangi ürünün kurulumunu yapacağımı soruyor. Kesme makinesi olarak seçiyorum. Kesme makinelerinde farklı modellerde de ürünler mevcut olduğundan burada modeli seçiyoruz. Ben de Cricut Maker var. Bu yüzden Maker ailesini seçiyorum. Kuruluma devam etmek için Design Space uygulamasını indiriyorum ve dosyayı çalıştırıyorum. Kullanıcı adı ve şifre ile giriş yapıyorum. Ben daha önce cricut.com sitesinden alışveriş yaptığım için üyeliğim bulunuyor. İlk defa giriş yapanların öncelikle üye olma adımlarını tamamlamaları gerekecektir. Hangi cihazın kurulumunu yapacağımı seçtikten sonra ekrandaki yönlendirmelere uygun şekilde ilerliyorum. Cricut Maker kesim işlemlerini yaparken kesme matı hareket ettiğinden cihaz arkasında boşluk kalacak şekilde yerleştiriyorum. Cihazın arkasında bulunan kablo yerlerine yuvarlak uçlu olan güç kablosunu takıp prize takıyorum ve çalıştırıyorum. Kare uçlu olan bağlantı kablosu ile de bilgisayara bağlayıp kuruluma devam ediyorum. Daha sonra ilk proje için gönderilen zarftaki kartonu ekranda gösterildiği şekilde Cricut matının üzerine yapıştırıp sabitliyorum. Kesim hazırlıkları için bıçağın B yuvasında olduğunu kontrol ediyorum. Eğer ki farklı bıçak kullanılacaksa doğru bıçağın takılı olduğundan emin olmak lazım. Daha sonra matı cihazın üzerinde bulunan iki tırnak arasına yerleştirip yükleme düğmesine basıyorum. Burada matı alttan desteklemek cihazın matı daha kolay almasına yardımcı oluyor. Devamında Cricut'ın C işareti olan başlatma düğmesine basıyorum ve kesim başlıyor. Kesim bittikten sonra tekrar yükleme düğmesine basarak matı cihazdan çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi deneme tasarımını gayet net bir şekilde kesti. Şimdi spatula aparatıyla tasarımı mattan çıkarıyorum. Matın üzeri yapışkan olduğundan temizleyip koruyucu filmiyle beraber saklamak gerekiyor.
Cricut kurulumu işte bu kadar basit ve ilk kurulumda yönlendirmelerle yaptığı kesim de sonraki projeler için cihazın kullanımını öğrenmek açısından çok faydalı. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve sonraki videoları kaçırmamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. İleride görmek istediğiniz Cricut projeleriyle ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşmek üzere.